Efendim 1 gram altın hafta başında 4470 liraydı. Gün gün yükseldi. Hafta sonunda 50 lira artarak rekor kırdı. Bugün 1 gram altın 4520 liradan alıcı buldu.
Altın fiyatları haftayı yükselişle tamamlıyor ve yeni rekor denemeleri geldi.
Gram altın hafta başından bu yana 50 TL birden yükseldi. 1 gram altın 4520 liradan alıcı buldu.
Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesi ve bugün görüldü.
Gram altın haftaya 4470 liradan başlamıştı. Ve hafta başından bu yana gram altın gün gün yükseliş gösterdi. Salı günü 4450 TL olan gram altın çarşamba günü de 4497 lirayı gördü. Kritik seviyeye de perşembe günü erişti.
O kritik eşik seviyesi geçildi. 4500 lira seviyesi bu yılın en kritik direnç seviyesiydi.
Ve haftanın son günü bulunduğumuz öğle saati itibariyle 1 gram altın 4520 liradan alıcı buluyor.
Ons altın uluslararası piyasalarda bu hafta tam 62 dolar yükseldi. Sabah saatlerinde 3422 dolar seviyesine kadar yükselen ons altın şu anda 3407 dolar.
Altına rekor kırdıran nedenlerse?
Altın fiyatları Eylül ayı itibariyle Fed'in faiz indirimlerine odaklandı. Trump yine Rusya'yı, yine Putin'i tehdit etti. Orada yine jeopolitik gerilim tırmandı. Bu gibi etkenler altın fiyatlarındaki yükselişleri destekledi.